Van Bahçesaray Karayolu üzerinde bulunan 3000 rakımlı Karapet geçidinde etkili olan kar yağışı sürücülere zor anlar yaşattı sevgili izleyiciler. Tabii ki bu zor anlar aynı zamanda Tendürek Dağı'nda da bugün beni sürücüler aradı. Birçok vatandaş Tendürek Dağı'nda mahsur kalmış ve harekete geçilmesini bekliyor. Kendilerine çok geç ulaşıldığını vatandaşlar tepki göstererek, şikayet ederek aktardılar. Bunu buradan ilgililere aktarayım. Tendürek Dağı'nda bu zor anlar yaşadı birçok sürücü. Ve işte az önce Bahçesaray yolunu anlatıyorum sizlere. Zor anlar yaşadı. AK Parti Bahçesaray İlçe Başkanı Cumali Sabırlı ilçeye giderken aracının kayması sonucu kar kütlesine çarpmaktan son anda kurtuldu. İlçenin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı nedeniyle çobanlar da 500 küçükbaş hayvanıyla birlikte yaylada mahsur kaldı.
Mayıs ayında kar esareti devam ediyor. Geçtiğimiz haftadan bu yana belli aralıklarla Van ve çevresinde etkili olan yağmur, yüksek kesimlerde kara dönüşmesiyle birlikte Van Bahçesaray Karayolu üzerinde bulunan 3000 rakımlı Karapet geçidinde sürücülerin zor anlar yaşamasına neden oldu. AK Parti Bahçesaray İlçe Başkanı Cumali Sabırlı, ilçeye giderken aracının kayması sonucu kar kütlesine çarpmaktan son anda kurtuldu.
Mayıs Bahçesaray Karapet yolundayız. Görüyorsunuz arabalar maalesef çıkamıyor. Bayağı bir sıkıntı yaşadık. Allah razı olsun. Eş dostlar geldi. Araba biz de bir şekilde çekip çıkarttılar. Yazlık, kışlıkları çıkarmıştık. Yazlık lastiklerle büyük bir sıkıntı yaşadık. Ama Rabbime şükürler olsun bu zorlu günü de atlattık. İşte görüyorsun her taraf kar.
İlçeye bağlı Çatbayır Mahallesi'nin Düzbaşı mezrasında kar kalınlığı 10 santimetreye ulaştı. Mahalleye bağlı yaylaya hayvanlarını otlatmaya getiren çobanlar 500 küçükbaş hayvanla burada mahsur kaldı. Çobanlar zor anlar yaşarken sürü ise hayvan sahiplerinin yardımıyla ağala götürüldü.